Selam Yusuf'cum, nasılsın?
İyiyim.
Bugün seninle bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuz aslında bir değerlendirme gibi olacak. Çünkü bugün seninle biz belli başlı yazım kurallarını öğrendik.
Hı
Tabii öğrendiklerimizin birkaç tanesini ben sana soracağım sadece.
hı.
Hani aklında kalanları bana söyleyeceksin. Ben sana topu attığım zaman sıra sende. Hani bir özelliğini söyleyeceksin. Yani yazım kuralının bir tanesini söyleyeceksin. Sonrasını söyleyip yine bana atıyorsun. Ben sana ikincisini söyle, üçüncüsünü söyle gibi yönergelerde bulunacağım.
Hı hı. Hı, tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Sözcüğe büyük şeyle başlamak harfle.
Evet. Aa, bir dakika.
Hı.
Onu bir düzgün ifade edelim. Sözcüğe derken sözcüğe mi yoksa cümleye mi? Cümleye başlarken büyük harfle başlamamız lazım.
Hı hı.
Doğru. İkincisi.
Cümlenin sonuna nokta koyunca yani diyelim pazardan geldim nokta.
Hı. Evet, nokta koyabiliriz. Başka ne koyabiliriz?
Pazardan geldim mi? Soru işareti.
Evet. Evet. Evet, başka ne olabilir? Yani aslında biz o bahsettiğin iki cümlenin nokta, soru işareti başka cümleler de olabilir aslında. Yani genel anlamda biz noktalama işaretlerini kullanıp cümlenin sonuna şey koyuyoruz. Noktalama işaretlerinden uygun olanı koymamız gerekiyor diyorsun sen.
Mesela şu da ay kolumu kırdım.
Hı.
Yani düştüm kolumu kırdım.
Hı.
Veya yaşasın dayım gelecek.
Ah, kolum kırıldı. Evet, buraya hangi noktalama işareti konuluyor bu cümlenin sonuna?
Ünlem işareti.
Evet, doğru.
Veya pazardan elma, armut, kivi aldım dersem virgül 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 öyle.
Hı hı. Yani hangi kelimeden sonra virgül konuluyor?
Yani elma virgül armut virgül nar virgül virgül böyle.
Kelimelerin arasında değil mi?
Hı hı.
Benzer görevde olan, benzer türde olan kelimelerin arasına biz virgül koyuyoruz. Doğru.
Hı hı.
Şimdi diğer kuralımız.
Cümlenin özel yani özel isimlere böyle cümlenin ortasında olsa bile büyük harfle başlıyoruz.
Hı hı. Evet. Özel isimler büyük harfle yazılır. Yani özel isimler nelerdir?
Mesela Meneviş, Yusuf, sonra
Hı hı.
Sonra Eren, sonra Efe, öyle isimler.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani aslında bizim insan isimleri birer özel isimdir. Çünkü hepimizden bir tane var sadece. Başka Yusuf yok, başka Meneviş yok.
Mesela şöyle de olur.
Hı hı.
Ağrı'da da bundan bir tane var.
He, dağ isimleri. Evet, dağ isimleri de özel isimdir. Büyük harfle yazılır.
Mesela ülke isimleri de diyelim Fransa, Türkiye, öyle yerler.
Hepsinden birer tane var çünkü. Evet. Evet, ülke isimleri, göl isimleri, kıta isimleri, köpek, kedi. Yani evcil hayvanımıza mesela ne?
Hı hı.
Benim kedimin ismi Çita.
Hı hı.
Yani o yüzden Çita da bir özel isimdir. Yani cümlenin ortasında da olsa, başında da olsa, sonunda da olsa ben büyük harfle yazmam lazım.
Hı hı.
Hı hı. Diğer bir özelliğimiz, hop atıyorum.
Böyle 12 yaşımdayım. Yani birleşik yazılmaz.
Evet.
Aralık vere vere.
Hı.
Diyelim yani annem pazardan geldi.
Hı hı.
Annem boşluk pazardan boşluk geldi boşluk.
Hı hı. Hı hı. Aslında biz cümle içerisindeki her bir kelimenin arasında boşluk bırakıyoruz.
Hı hı.
Hop attım.
Ve şey diyelim ablam 12 yaşına girecek.
Evet.
12 birleşik yazılmaz. 10 ayrı, 2 ayrı.
Evet. Bütün sayılar 10, 2, 205, bütün hepsi boşluk bırakarak yazılır. Doğru söylüyorsun. Başka ne öğrenmiştik biz bugün? Öğrendiğimiz başka bir kural kaldı mı?
Yok.
Kaldı. Bir tane daha var. Düşün bakalım.
Hmm.
Bir ekler vardı sanki, ek.
Ekler
Belli başlı ekler geldiği zaman biz ne yapıyorduk?
yani dedi. Öyle mi?
Kesme işareti.
He. Böyle diyelim özel isimlerde kesme işareti.
Hı hı.
Mesela Meneviş kesme işareti pazara gitti.
Ek olması gerekiyordu hatırlıyorsan.
Ek
Hı hı.
Ek yani.
Meneviş'in saçları kızıl renktir.
Ha, Menev
Özel isme gelen hangi şey ek var? İn eki var.
in.
Ne yapıyoruz biz?
Ha.
Kesme işaretiyle ayırıyoruz.
Meneviş'in kedisi var.
Evet. Hangisi ek oluyor?
Veya Yusuf'un kuşu olacak.
Evet. Burada hangisi ek oluyor?
İn ve fun.
Suf, fun, un. İn ve un. Ne yapıyoruz?
Hı hı.
O yüzden biz kesme işaretiyle özel isimlere gelen ekleri ayırıyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aferin, çok güzel öğrenmişsin.